Ne yapacaksınız yani? İngiliz dili, edebiyatı, filoloji mezunu, başka bir bölüm, hukuk mezunu, adam ya da kadın gündelik hayatında hakim, gelmiş pilotajı kazanmış, bırakmış hukuku. Kendisi 30 yaşında ya da 31 yaşında, sen 23-24 yaşındasın. Ablan ya da abin yaşında adam, aynı sınıfta oturuyorsunuz. Ben mühendisim, sen sözelcisin mi diyeceksin adama yani. Yani gündelik hayatta hakimliğine devam etse adam ya da kadın, karşısına bir suçtan çıksan karşısına böyle kıvrılırsın.
Kızma hakim abla
diye. Ha? Bu neyin şımarıklığı yan yana oturdunuz diye aynı derslikte uçuş okulunda ya. Hı? Ben ondan daha iyi uçuyorum. Kimin kimden daha iyi uçtuğunu zaman belirler. Ona bakarsan yaşanan pek çok kazada da kaptan pilotları muhteşem uçucular olduklarını ve çok deneyimli olduklarını görüyoruz. Trafikteki kazalar gibi. Deneyimsiz şoförler daha küçük kazalar yaparlarken ay elimden kaçtı, kaldırımı sürttüm, ay bilmem ne, ay öndeki araca çarptım, ay park halindeki araca çarptım derken, değil mi? Deneyimli sürücüler ne yapıyorlar? 180-200 kilometreyle dorseye giriyorlar. Bundan 2 sene önce Aralık ayında 2 tane FO arkadaşıyla birlikte araba kullanırken 2 FO arkadaşının ölümüne sebep olan pilot kardeşimiz de eminim çok deneyimli bir sürücüydü ve iyi bir pilottu. Oh. Ben bu örneği ne zaman ağzıma alsam herkes o kötüymüş diyor. Abicim hiç mi haberleriniz yok böyle şeylerden? Hı hı. Hı hı. Değil mi? Küçücük kompakt bir arabayla dorseye arkadan bodoslama bindirdi. Ve sonradan alkollü olduğu da ortaya çıktı. Sonuç? E sen hani harika bir pilottun? Hani nerede durumsal farkındalık? Hani nerede gündelik hayatta CRM kullanımı? Bottle to throttle deniyor değil mi? Alkol limitine, alkol zamanlamasına yani. 8 saatken bazı firmaların SOP'leri 12 saat diyorlar minimum. Direksiyona geçerken niye bottle to throttle kullanmıyorsun peki?